Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bir süredir size Twitter'da hissediyoruz hesabından beş yirmi iki söyleyip duruyorum. Söz vermiştim bu hafta sonu anlatacağım diye, bugün de size aktarmaya çalışacağım. beş yirmi ikide size beş yirmi ikinin ne olduğunu aktaracağım. Sonrasında bir örnek inceliyor olacağız. Nelere dikkat etmemiz gerektiğini söyleyeceğim. Ve en güzeli, en can alıcı nokta da arkadaşlar, en sonunda da size bugün TradingView'da beş yirmi iki sinyalini vermiş hisseleri kolaylıkla nasıl bulabileceğinizi anlatıyor olacağım. Şimdi sistemin ne olduğunu öğrenmek için önce beş yirmi ikinin ne olduğunu anlamak lazım. beş yirmi iki şu arkadaşlar, bir hissenin son beş gündeki ortalaması, kapanış fiyat düşünün. Son beş gündeki ortalaması, son yirmi iki gündeki ortalamasını geçerse sistem bize al sinyali veriyor. Bu hisseyi al diyor. Ama şuna dikkat etmek lazım. Ağırlıklı ortalama değil arkadaşlar. Yani son beş günün kapanış fiyatını al, topla beşe böl değil. Son günlerdeki fiyatı sistemde daha e, yüksek ağırlıkta kullanarak bir ortalama hesaplıyor. Buna üstel ortalama diyoruz. Yani beş günlük üstel ortalama yirmi iki günlük üstel ortalamayı geçtiyse sistem bize al diyor. yirmi iki günlük ortalama beş günlük ortalamanın üzerine çıktıysa bu sefer de sat diyor. Burada dikkat edeceğimiz noktalar nedir? Şu. Özellikle BIST yüzde bildiğimiz firmalarda bu incelemeyi yapmakta fayda var. Diğerlerinde çalışmıyor demiyorum. Ama daha efektif çalışabilmesi için, daha fazla verim alabilmek için, daha az risk almak için ben özellikle BIST yüzdeki ya da özellikle bildiğimiz yüz yüz elli firmanın hisselerinde buna bakmakta fayda olduğunu söylüyorum. Bu birinci nokta. İkinci nokta arkadaşlar, hissenin özellikle son iki üç haftaya baktığınızda çok böyle yatay gitmemesi gerekiyor. Yani çok böyle mesela yataya bağlamadığı dönemleri seçmekte fayda var. Bu sistemi doğru analiz etmek için. Bir üçüncü noktada özellikle brüt takasa girmiş hisseler oluyor. Bunlar da çok buna bakmanızı tavsiye etmiyorum. Tamam mı? Yani dikkat etmemiz gereken noktalar da bunlar. Şimdi bir örnekte inceleyecek olursak, BIST yüzde bir firma aldım, Alarko. Günlük grafiğimi açtım. Benim burada formülüm var. Formülle ilgili de daha sonra bir sürprizim olacak. Onu da Twitter'dan takip ederseniz görürsünüz.
Ee, bastım ve al sat sinyallerini gördüm arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bana al diyor, sat diyor, al diyor, sat diyor. Yani nerede alacağımı söylüyor bana, nerede satacağımı. Bu siyah ve kırmızı çizgi ne? Siyah beş günlük ortalama, kırmızı da yirmi iki günlük ortalama arkadaşlar. Ne zaman ki siyah çizgi, az önce söylediğim gibi beş günlük ortalama yani, kırmızı çizginin üzerine çıkarsa, yani ne? beş günlük ortalama yirmi iki günlük ortalamayı geçerse sistem bana al sinyali veriyor. Ne zaman vermiş? üç Eylül'de demiş ki al. Fiyat ne? beş. Ben beşte aldım hisseyi, hala sata gelmemiş bakıyorum. Ve ne oldu arkadaşlar? dört ay gibi kısa bir sürede beşten aldığım hisse onun üzerine çıktı. Yani ikiye katladı, daha da üzerine çıktı gibi düşünebiliriz. Başka bir hisse BIST yüzde olan Aselsan'a bakalım. Al sat sinyallerine bakalım mesela. Şurada mesela kısa vadede on sekiz Aralık'ta al demiş arkadaşlar. Kaçtan al demiş bana? on yedi seksen beşten. on sekiz elli. Çalışmış mı? Çalışmış ama çok yüksek bir kazanç yok. Bakıyoruz mesela burada. Şurada bize al diyor arkadaşlar. yirmi dört Eylül on altı yetmiş beş, yirmi üç Ekim, yani bir ayda on yedi doksan. Yani baktığımız zaman yüzde yedi sekiz kar vermiş. Daha böyle büyük karlar var mı? Bakıyorum mesela sekiz Nisan'da bana al demiş. Bakıyorum arkadaşlar on iki sıfır altı, beş Ağustos'ta da bana sat demiş on yedi, yüzde elli kar vermiş. Yani gördüğünüz üzere arkadaşlar e, al ve sat sinyallerini dinlediğimiz zaman aslında bize sürekli kar veren bir yapıdan bahsediyoruz. Peki borsada çalışıyor mu bu? Çalışıyor arkadaşlar. Yine basayım buraya al ve sat sinyali gördüğünüz üzere. Bana beş Kasım'da al demiş. O günden beri sürekli yükselen bir borsa ve arkadaşlar artık cuma itibariyle de bir sat sinyali gelmiş. Geçen de Twitter'da paylaşmıştım. Şimdi örneklerimizi de incelediğimize göre bu beş yirmi iki veren hisseleri kolaylıkla nasıl bulabiliriz onu anlatmaya çalışacağım. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şurada en altta bir hisse senedi takipçisi var. Tamam mı? Hisse senedi takipçisine bastım. Burada yani benim seçtiğim hisseler vardı. Genel bütün hisseler gelir burada. Yani siz burada seçili tutmayın. Filtrelerden tümünü sıfırla dedim. Başa alacağım şimdi. Kafa karışmasın diye. Burada hisse senedi takipçisini açtım arkadaşlar. Bütün hisseler burada var. Burayı günlük seçiyorum beş yirmi iki bakacağım için. Günlüğe döndüm. Filtrelerden tümünü sıfırla dedim. Sonra filtre araya geldim. Üstel hareketli ortalama arkadaşlar. Üstel hareketli ortalama beş. Diyorum ki beş günlük hareketli ortalama yukarı keser. Üstel hareketli ortalama yirmi. Bana günlükte sönme ve A T G'de al sinyalinin geldiğini söylüyor. Şimdi bakacağız sönmeye. beş yirmi iki henüz vermemiş. Sebebi şu arkadaşlar. Biz burada beş ve yirmi iki günlük ortalama alıyoruz. Alt kısım yirmi günlük ortalama alıyor. O yüzden bu formülle kontrol etmekte fayda var. Bu formülle de ilgili sürprizimi Twitter'da takip ederseniz göreceksiniz. Geliyorum diğer hisseye. A T G'ye. Bakıyorum beş yirmide bana al sinyali verdi. beş yirmi ikide arkadaşlar gördüğünüz üzere al sinyalini almış bulunuyorum bugün itibariyle. Burada mesela al sinyali almışız bu. Dönüyoruz buraya. Tabi burada dediğim gibi özellikle BIST yüz olursa bu sistem daha iyi çalışıyor diye tavsiyemi de tekrar söylüyorum. Her zaman çalışır mı? yüzde yüz çalışan bir yapı tabii ki değil. Hiçbir formasyon değil. Ama genel itibariyle baktığımız zaman aslında bize ne zaman alacağımızı, ne zaman satacağımızı söyleyen bir sistem. Aldığınız hisseyi ne zaman satacağını da yine aynı şekilde, aynı mantıkta aslında buradaki e, yukarı keseri aşağı keser yaparsınız. Burayı yine üstel ortalama yirmi seçersiniz arkadaşlar. Size sat sinyali veren, mesela T A V H L az önce seçmiştik, gelmişti. Mesela mavi var arkadaşlar. Sat sinyali gelmiş mi? Gelmiş. Yani bundan sonra girip TradingView'da beş yirmi ikiyi kolaylıkla artık bulabileceksiniz. Kolaylıkla al satlarınızı buna göre yapıp çok daha kolay para kazanabileceksiniz arkadaşlar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Bol kazançlı bir hafta diliyorum. İyi bakın kendinize. Unutmadan şunu da söyleyeyim. Ee, Twitter'da hissediyoruz hesabını takip ederseniz orada beş yirmi ikinin formülüyle, yani şuraya tek tıkla al satları görmeniz için bir sürprizim var. Takip ederseniz göreceksiniz. Görüşmek üzere.